Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yopmail hesapları dağıtıyoruz. İlk yopmailimiz Colonel Ruffs var, Surge var, Edgar var, Bea var, Frank var, Jackie var, Carl var, Penny var. Öyle destansı enderler falan var. İkinci hesabımıza geçmeden önce yopmaili verelim. yüz like gelirse ikinci videoda beş tane yopmail hesabı dağıtıyoruz arkadaşlar. Yopmail'de Kralo İkinci, yapa- ikinci hesabımıza geçmeden önce arkadaşlar bunda da Lou, Spike, Carl, Poco, Rico, Rosa gibi şeyler var. Şimdi bu videoya yüz like gelirse ikinci videomuzdan beş tane yopmail hesabı dağıtıyoruz. Şimdilik yopmaili verip görüşürüz.